Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videonun sponsoru Hellcase. Hellcase en iyi C S iki kasa açma sitesi. Burada kasa savaşları yapabilir ve skinlerinizi yükseltebilirsiniz. S B K promosyon kodunu kullanarak yükleme bonusunuzu almayı unutmayın.
Two time.
Sure.
Flash two time short.
Mid left side one.
Go go go. C T gitti. Wait smoke.
Öldü.
I flash, go go.
Teti bir şey attı.
C T. Ananı sikim, bu ne lan? I flash one more, wait flash.
Maybe put.
Tünel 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 I think.
Yeah, it should be tunnel.
Yeah, tunnel, tunnel. Let's plant.
Nothing.
Oo, B tutan yok amına koyayım.
Someone hold window. Let's do a nice setup, guys. Can be a lot lower. If a lot lower, let's take outside. Two mid.
Two outside.
Mini outside, mini outside. Out window. One more. Window. Macho satma. Nice.
Nice.
Satsana lan. Together one two three go.
Where is he?
Mid.
Oh, side low.
Two mid.
Ananı.
One more side.
Let's do mid to B.
Okay.
I smoke, let me.
Sure, I okay.
Stay fighting. Oha.
Two more mid, I think.
Guys, there are three mid maybe. A long clear. Watch out, watch out.
Or maybe. Fucking going B.
Come on.
Ananı sikeyim.
Go with you.
Oo, çok korktum.
Abi çok iyisin, lanet olsun.
Low'ları vuruyorum. Low'ları vuruyorum.
Ölmek istemiyorum.
Ananı sikeyim, cross görünmüyor, bu ne?
Sen on altı dokuz mu oynuyorsun?
<laughs> on altı dokuz oynuyor. Oo, herkesi tek attım oğlum.
Oo, Antep. Silah var mı arkaya silah?
Herkesi tek attım amına koyayım. Nasıl bir maç bu? Oğlum ne kadar iyi oynuyorum la.
They're gonna flash pick, I think. Let me go alone. Hold it.
Yeah.
Hold it.
Leave pit please purple.
Uh, flash pick.
Short.
Allah aşkına git şu yanımdan ya. A K ile pite gelmiş amına kodumun low'u.
Tight.
Flash atıyorum sağ üstte. Attım.
Aman.
Bum.
Nice.
Aa!
Maybe elevator. Abi adama vurup bir H P bıraktım, vurmadım. Sırf bizim insanlar kill alsın diye.
Eyvallah. Bizim adam A W P gibi A K oynuyor. Pitte amına koyayım.
Bir sızmışım var ya. Yok öyle şey. on canım var. Pitte ölür müyüm?
Yok.
Bana bakar mısın?
Aa, adam geldi.
Right side left.
He's saving purple on you.
Oha, ne yapıyorsun?
Adamı ateş etti ya, gördüm.
Ben var ya çok with smoke.
Çık lan, çık çık.
Yeah, one more.
Atıyor flash. Kör olacak.
He went back.
At at.
City clear.
Attım.
Dead mid push.
Fail attın. Fail attın.
Short one more.
Adam kör vurdu bu arada.
Short, long, and only one below H P, you said, yeah?
Hadi ya, sorry sorry.
My bad, adam full kör vurdu.
Short, long, and B.
Can you smoke C T? Let's go mid tabi. Bu adam B mu lan?
Long alive.
Attım smoke bir bah amına koyayım ya.
Ah. Kanyo. N T.
Yeah, mid B.
Go fight mid, fight mid. I flash, I flash, go.
I flash.
Bekle, attım.
At.
Boom.
Scout mid.
Oh, oh, scouts, scouts.
Fazla canı yok, vurdum bayağı da.
Sağda.
One short.
A P peeking mid. He's middle. Lan birileri fight. Left side scout. Solunda scout var.
Go mid to B. Bir tane vurayım mı?
Vur.
Aha!
Long.
Adam buraya bakmıyor ki buraya.
Vurdum gibi. Player.
Dışarı içeri bakıyor.
Last long, last long.
Bak böyle bakacaktı. Tek atacaktım ona. Bak böyle bakıyordu.
He pushed long. He's top mid, I think.
Sen oyunu bitirmişsin ya.
Yok la, Face'te böyle oynuyorum.
Ha.
I'm just hiding one H P.
O da Face'te son maçlarım hep lose ha. O yüzden keyif alıyorum oyundan artık. Pek sikime takmıyorum yani. Bir şey oldu mu falan, timing falan ölünce. <laughs>
Let's go long maybe.
Molo ne la?
Vur onu.
I go after Molo.
One under.
Maybe Pete, maybe Pete.
Ya artık başka yerde enter vermeyelim.
And double push. One from B, one from under.
I flash over, pick pick pick.
Emily.
Scout side.
That's Scott. Ne beni nasıl vurdu bu la ya?
Tek bomb.
One going city. I have timing. I cannot pick. Two city.
Box.
Can you go back? Go back, go back, go back.
Ya seks ya. Elevator.
İkisi de mi orada?
One more. I think both city.
Gibi. Evet evet. Biri short yakındı. City tarafı.
I think last day as well.
Bence gene aynı <laughs> şey yapar. Ne diyorsun?
Lütfen.
Bence, bence aynı öyle şey yapacak bu lavuk.
Bir şey söyleyeyim, bence short seni vuracak gibi ben geliyor.
Harbi mi diyorsun ya? Bence mid daha beklemez beni ya.
Yok yok, şaka yaptım.
Dur peekleyeyim bakayım.
Ya bence mi bir de.
Bakmaz bana ya.
Abi A git, bence en mantıklısı.
Nerede oğlum bu adam?
Ben long'dan top mid push ya da short düşünüyorum.
Muhtemelen pushladı dedi amına koyayım, B'de herhalde. Şu an B falan gidiyor mid'de. Bombayı kurup long'a gittiğim an round bizim.
Bunun üstüne kurdum bir de.
He, bakalım. Orospu çocuğu!
Ya.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Çık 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 çık.
He will break.
Breaklesin çık. Go short, go short, go short.
Too short, too short.
Two more short.
One more. Go go. Is A W P go. Adam A W P ile H G atıyor amına. Go go B ya.
Two A, two A, two A.
Smoke City la Emir.
Şey mi yapacaksınız? Atıyorum.
Mid to B, mid to B.
Çekil amına. A P.
Go go go. Hayda. Lar behind. Be clear.
Low H P.
Abi mermiler gitti çoğu ama.
Adam. <laughs>
Arkada bir kı...
Bu adam niye B tutmuyor ya?
Hazır ol.
Push long two guys slowly. Watch short purple. Mid, mid to B, mid to B, mid to B, mid to B.
Maybe let's rush.
One, one short.
Want a boost?
Mid to B.
Yellow rush.
Mid to B.
Ben niye hala körüm?
Tunnel B.
Tunnel.
Go tunnel. W W W.
On side Xbox.
Box'ta biri. Side side side. Nice.
Nice bro.
Bravo.
Left side.
Opa.
Ya bu adamda niye scout var amına koyayım? İyi vurdu lan.
Two lower, pushing.
Can be low. Pushing mid, maybe.
Can you boost me?
One close mid.
Don't crash. Bro, little forward.
<laughs> Oğlum her şeyi göre demek şu.
Could be out mid door.
Yorum yaptı da.
Smoke. B side.
Lower.
Low.
Lower one, low H P.
<laughs> Nasıl bir satış bu?
Low H P lower.
That's lower down.
Matthew'yu alır mısın takımdan? Bu satmayı bilmiyor.
Oğlum bizim adam ne kadar iyi scout oynuyor ya. Adama laf ettim, üç tane adam vurdu amına koyayım.
Low H P lower. Yapar yapar. Bir ben iki Matthew.
Hadi hadi Burak long geldin hadi kardeşim hadi.
Timing'de short'a geçer mi düşünmüyorum.
He's on B. Oh.
Low H P.
Öyle demiş.
Short mid.
Mid, short.
Mid geldi, mid geldi.
Out mid.
Çıktı.
Ne ara amına koyayım?
Lavuğa baksana geri dönmüş, helal olsun.
Kanka bu ne yapıyor ya?
Short'a gidip atlayasa seni vursa falan filan Inter Milan drop atar mısın?
Oh. Bu adam nece amına koyayım ya?
Yere drop at, yere drop at, yere drop at. Ne?
Bu adam bana A P verdi ama ya.
Ya Matthew'un amına koy.
I drop op last round, it's fair.
Can you drop bro? Yellow. Yellow, give effort to Rime bro.
Thank you Bingen, I love you.
Yüzsüz olacağım.
Always, bro.
Take long, take long, I smoke. Wait for my flash.
I'll smoke behind blue if they take, I go.
You can go back.
Uh, I go back.
I'm hiding.
I will push mid.
I'll try to smoke, but maybe should.
Hepsi long ya.
Long.
Everyone long I think. I have flash. Ya A P'leri yok, peekleyeceğim.
Maybe should smoke first.
Saklan saklan Emir. Bravo oğlum. Kırdım.
Üç smoke tarıyorlar.
I'm behind them.
Pit.
Pit.
Emin misin?
Evet evet.
İzle. Nerede mid amına?
Out mid.
Çok iyi smoke basıyorum ya lan.
Bence bu smoke'tan çıkacak gibi ama. <laughs> Bravo.
Too good guys, what the fuck?
Very good, very good.
We are good as a team.
Yes, very.
Basit maç. Anlatabiliyor muyum dostum?
Thank you.
Lower, lower.
Uh,
Lower, two lower. Yakın.
Yeah, pushing mid one.
Short.
One more. Same guy.
Too short. On top mid.
La bu ne amına koyayım ya. What? Takılıyorum lan. Ananızı sikeyim. Lan bu ne? Heh, aldım. <laughs> Her yerde Galil var amına koyayım. Yapma, flash'ı atma ya. Amına koyayım, flash atmayı nereden biliyorsun sen ya? Flash atıyorsun. Yarrağımın kafası.
A P, A P değişi, A P değişi Emir.
Yani A K'm olsaydı ona da göz dikerdim, biliyorum bunu. Yani insta flash atsana.
I I pick middle top. I'll break smoke. I pick suit.
Flash alabiliyor musun? Abi beni supportla sonra git short'a vesaire.
Mark long'u bırakalım ya. Mati, can you pick mid bro?
Don't buy maybe scout.
I go short.
Yeah, maybe don't buy scout.
Yeah, fuck.
If you want, go take, you can take Scott and go B bro. Oğlum adam ne mal amına koyayım.
Yeah, I killed four last time.
Bingen you can.
I'm kinda nasty.
Abi bana şurada boost ya. Ya da ben sana atayım, gel.
Ya zahmet olmazsa sen bana bulsa kanka. Ananı sikeyim ya.
Gelin buralarda.
Short'a flash'ım var la.
Atladım bir de. Atladım vallahi. Bir de gittim A P adam. Xbox mini.
Maybe out mid.
Oğlum
Can flash mid.
I have kit.
short çıkabilir bu arada.
Mini short.
Out short.
Too short.
Satsana, sat A'yı sat.
Ah Emir, ah ah Emir ah.
A'yı sat, retake atalım. Sat A'yı. Mini short. We can save, it's okay.
I leave B.
Save'lesene, siktir et.
Yeah, I can flash close mid. You can kill me, bro.
Um, short one.
Xbox, Xbox.
Holding tunnel one.
That.
Thank you.
We can win, we can win.
Short.
Yeah, four v three.
Already A, already A guys. Come short everyone. Four four four. Come come come.
Close short bro. Abi sol yakın dikkat.
I hold ramp.
Bir canım vardı. Switch atsak.
Olur gel.
Ama
Let me go first.
Dead ramp.
I smoke side bro.
Flashing long, here, flashing long.
Both, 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 both side.
Tu tu tu. Oğlum ikisi de site içinde amına koyayım. Hay sizin ben amınıza koyayım ya.
Ah.
What? Lan ne yapıyor oğlum iki tane site'da?
Let's do full eco, it's okay, we're ahead.
Hmm. Ben bu adamı niye yetmiş beş vuruyorum kanka ya? A W P niye tek atmıyor?
Bunların A P'si var ya. Oha, ne yapıyor bu?
Long out.
Naşat. I have flash long.
Out long.
I have flash long.
Bunun anasını sikeyim.
Come, come city boys. Come city everyone.
You have A K. He's holding A K Fortnite.
Flashing, go fight. Go fight, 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 fight. Amına koyayım ya.
Ramp.
Nice.
Short.
Nice!
Kodumun low'ları.
Beverly!
Amına kodumun low'ları. Amına kodumun low'ları. Hop hop imor top imor. <laughs> Senin ben amına koyayım. <laughs>